Merhabalar sevgili boğa ve yükselen boğa burcu kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgiyle hayatınıza kabul edersiniz. İlk defa bu videoda karşıma geliyorsanız ya da bu videoda kanalıma denk geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Çok da teşekkür ediyorum bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Şimdi kardeşlerim, sevgili boğa burçları, önce güzel bir niyetlenin, bir dileklenin, bir bakalım sorumuzun cevabını bulalım aklımızdaki kişiyle. Aha sonrasında da videomuzun kahvesiyle devam edelim. Hazırsınız canlar, ciğerler. Evet sevgili boğalar, size bir yanlış yapılmış. Bu yanlışa çok sinirlenmişsiniz. Gerek iş yerinizde, gerek evinizde, gerek sağınızda, gerek solunuzda. Yani bir tane olay olmuş ve siz bu olaya gerçekten çok sinirlenmişsiniz. Ve bu sinirinizi de ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Ben sizin yerinizde olsam gülüp geçeceğim. Yani böyle durumlara, böyle olaylara gülüp geçeceksin. Çünkü neden? İnsanların senin hakkında ne düşündüğü önemli değil. Sen kendini aynada nasıl görüyorsun, ne düşünüyorsun, senin için o önemli olması gerekiyor sevgili Boğa burcu. Hadi bakalım kardeşlerim, bir de kahvemize bakalım. Sevgili kahvemiz bizlere neler söyleyecek. Maşallah. Bir tane sevinçli haberin var. Bu hafta sana bir tane sevinçli haber geliyor. Hem de öyle bir yerden geliyor ki sen bile şaşırıyorsun. Bu senin fincanın içi kardeşim, sen de benimle beraber gör. Bak sevgili boğa, yükselen boğa, ay ve güneş burcu boğa olan sevgili kardeşim. Öncelikle sevinçli bir haberin var. Şehir içi, şehir dışı hiç fark etmez. Onun bu haberle beraber iki tane de sevinç gözyaşın var. Bir tane sevinç gözyaşın hemen geçecek, diğeri uzun sürecek. Ve bu uzun süren sevinç gözyaşın parayla bağlantılıdır. Çok sevinçten gözyaşı döküyorsun. Onun haricinde gitmek istediğin yollar var. Kısa kısa böyle günübirlik gidip geleceğin yollardan bahsediyorum. Sen bu yolların hepsine de gideceksin sevgili Boğa burcu kardeşim. Onun haricinde sıkıntıların var. %80'ini atmışsan %20'si kalmış. Bu %20'si de parayla bağlantılıdır. Yani manevi değil, maddi. %20. Yani böyle az bir meblağ bir paraya ihtiyacın var. Ve sen bu paraya ihtiyaç duyduktan sonra sevgili kardeşim, Allah'ın izniyle rahatlayacaksın, rahatlayacaksın, rahatlayacaksın. Aslında bol ve bereketli bir döneme girmişsin. Sen bu dönemin kıymetini neden bilmiyorsun? Ve neden sürekli bir şeyler yapıyorsun, bir şeylerle uğraşıyorsun ve ilgileniyorsun? Ve sen yerinde olsam elime düşen fırsatı değerlendireceğim. Bu fırsatı değerlendirdikten sonra kardeşim ne yapacaksın? Bir kısa yolun var bak. Bir şahsi arabayla, yanında bir kadın ve bir çocukla beraber bir şahsi arabayla sen bir yola gideceksin. Kısa bir yol. Bu yola gidip geldikten sonra senin böyle var ya üstündeki o kara bulutların hepsi dağılacak.
Aman dikkat diyeyim sana. Çünkü etrafında bak kem gözlü insanlar çok, böyle seni yiyip bitirecek, böyle sana nazar değdirecek, böyle seni böyle var ya yerinden edecek insanlar var. Bu insanlara dikkat et. Hiç kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyorsun ama bu dönemde senin etliğine de sütlüğüne de karışıyorlar. Hanene müdahale ediyorlar ve sen gerçekten ciddi anlamda sinirleniyorsun. Gerek senin ailen gerek eşinin ailesi. Sürekli bir tantanalar, sürekli laflar, dedikodular havada uçuşuyor. Ve bu lafların, dedikoduların artık nereden geldiğini, nereye gittiğini sen de bilmiyorsun. Gerçekten sinirli bir dönemden geçiyorsun da diyebilirim sevgili Boğa burcu kardeşim. Onun haricinde 1, 2, 3, 4, 4 tane odalı, yani 4+1, 3+1 veyahut da 4 oda böyle yan yanda bir eve taşınacaksın. Şu anki evinden çok fazla mutlu değilsin. Ev sahibinle bak bir iniş bir çıkış, bir iniş bir çıkış. Sen bir şey söylüyorsun, o bir şey söylüyor. Hamgımlar devam ediyor. Ne yapacaksın kardeşim? Çıkacaksın, başka bir eve gideceksin ama şu an gittiğin ev büyüktür. Yalnız büyük olduğu için de kardeşim parası normaldir. Yani şu anki evine bin basar da diyebiliriz sevgili Boğa burcu kardeşim. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Şimdi onun haricinde arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bir aydınlık haberin var. Var, yok değil. Bu aydınlık haberin de şöyledir. Bu kadar sıkıntıdan sonra, bu kadar sancıdan sonra, bu kadar kefaretten sonra bir tane aydınlık haberin var. Bu haberi sen aldıktan sonra ya bir yola gideceksin ya da bir yoldan birileri gelecek. Bu kadarını net bilemem. Ya sen gideceksin ya da birileri gelecek. Bu birileri geldikten sonra ya bir mevlüt okutturacaksın ya da böyle toplu bir mevlüt olacak. Böyle sanki iki kişi, üç kişi birleşmiş bir mevlüt verecek ve sen buraya gideceksin. Yani bu ikisinden biri olacak. Onun haricinde kızın mı oğlun mu bu dönemde zoruna veriyor, yurt dışına gideceğim, yurt dışına gideceğim. Aslında yurt dışında konuştukları birileri var. Bak bir telefon görüşmesi var. Bir konuşma, bir görüşme, bir birliktelik var. Ama nasıl gidecek, ne yapacak, ne edecek bilemiyorum. Yalnız bir gidiş görünüyor. Yani yol açık, bir gidiş görünüyor. Bu gidişi de siz önünde duruyorsunuz ama bilmiyorum, bence fazla duramayacaksınız. Bu kişi gidecek, kafaya koymuş. Bak burada. Gidecek yani. Öyle ya da böyle bu kişi gidecek.
Devam edelim. Onun içinde bak ismin içinde E harfi, soy ismin içinde F harfi. E ve F harfleri olan iki kişiyle karşılıklı bir konuşmanız görünüyor. Bir konu, bir mevzu, bir durum, her neyse. Karşılıklı oturup konuşuyorsunuz ya. Böyle sanki o size bir şeyler söylüyor, siz ona bir şeyler söylüyorsunuz. Dikkat edin. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. Sanki bu kişi kurnaz tilki diyebilirim. Sizi böyle var ya haksız duruma düşürecek. Belki bir para alışverişidir. Belki bir iş konusunda bir şeydir. Belki aşk hayatınızda bir fikir aldınız. Ya da ne bileyim bir şeyler oluyor. Bu kişiye danışabilirsiniz ama dikkat edin, karşınızdaki kişi kurttur. Siz kuzu olmayın sakın. Buna dikkat edin. Hadi bakalım bir de tabağımız bizlere neler söyleyecek. Sevgili tabak. Evet. Maşallah ki subhanallah. Bak sıkıntıların gitti. Hepsi döküldü tabağına. Arkadaşlar şu iki kişiyi görüyorsunuz. 1, 2. Bunlar birbirini çok seven, çok zorlu bir dönemden sonra evlenen, güzel bir çift olan, bu çift insanlara örnek olan bir çift. Resmen çifte kumrular gibi. Ama nedense şu an erkek kadına sırtını dönmüş. Neden? İsmin içinde B harfi olan bir kişiye. Bu erkek buraya biraz kaymış. Lafını sözünü dinlemeye başlamış. Bu kişi teyze olabilir. Bu kişi anne olabilir. Bu kişi abla olabilir. Yani bir kadın görünüyor önünde. Adam yüzünü kadına dönmüş. Kadın da uzun boylu değil, orta boylarda. Hafif göbekli, hafif kilolu bir kadın. Bu kişi bu kadını dinleye dinleye, bunun dediklerini dinleye dinleye kendi karısını kendine küstürdü, hanımını, eşini kendine küstürdü. Şimdi bir sıkıntı var, yok değil. Ama ve lakin bu sıkıntı geçecek, kalıcı değildir. Yalnız ne yapacaksınız? Bu sıkıntının kaynağını bulmaya çalışacaksınız kardeşlerim. Onun haricinde de arkadaşlar bir anahtar var. Ama bu anahtar 1, 2, 3. 3 kişiyle bağlantılı. Üçüncü kişi uzun boylu, iri yarı, babayiğit biri maşallah. İsminin baş harfi de T. Bir ev mi alıyorsunuz? Bir dükkan mı kiralayacaksınız? Bir iş yeri mi açacaksınız? Bir araba mı alacaksınız? Veyahut da hazır arabanızı değiştirecek misiniz? Bilmiyorum. Kestiremedim. Ama bir şey var döneminizde. Ve bu kişi size destek olacak. Bu kişinin sayesinde böyle rahatlıkla ve kolaylıkla yapacaksınız. Onun haricinde Bir düğün var. Gitmek istiyorsunuz. Belki sizin düğündür, belki başkalarının düğünüdür. Ama böyle var ya, bu düğünde bir kişiyle ters köşe olacaksınız. Sanki siz bu tarafa geleceksiniz, o bu tarafa gelecek. Böyle bir durumun içinde hissedeceksiniz kendinizi. Üzmeyin. İnsanlar kötü olabilir. İnsanlar ne dediğini bilmiyor olabilir. İnsanlar vahşi olabilir. İnsanlar yobaz olabilir. Ama sen dürüstlüğünü, sen insanlığını, sen merhametini elinden bırakma. Yeri geldiğinde iyilik yap. Deniz bilmese de, balık bilmese de halık bilir. Hani at denize, balık bilmese de halık bilir. Bu hesapla yola çık. Eğer bu hesapla yola çıkarsan kardeşim, sen kazanırsın. Başkaları kaybeder. Ben anlatmaya doyamadım. İnşallah sen de dinlemeye doyanamazsın. Eğer ki beğenirsen abone olursun, like yaparsın, yorum yaparsın. Bir tane küçük kalp de olsa atarsın, sevinirim. Tek bu burca değil, diğer burçları da dinlersen çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.